Şu kadarlık bir bütçeden bahsediyorum. Sayfa kalınlığı bu kadar. Gerekçesi bir sayfa olan bir bütçeden bahsediyorum. Bir sayfa. Şu gerekçede bir öz eleştiri var mı? Var mı Sayın Bakan bir öz eleştiriniz? Burada konuştunuz. Bir öz eleştiri var mı? Yok. Dünyada savaş var. Efendim dünyada bakır fiyatları yükseldi, emtia yükseldi. Ondan dolayı size bütçe geçirdik diyor. Ya peki bir şey söyleyeceğim. Siz hiç mi hata yapmadınız? Dünyada enflasyonunu yüzde yetmiş üçe, resmi enflasyonunu, sokağın enflasyonunu yüzde yüz elliye yükselten başka bir ülke var mı bu altı ayda acaba? Yok mu bir öz eleştiriniz Sayın Bakan? Maalesef yok değerli arkadaşlar. Bakın ana bütçe zaten çökmüştü arkadaşlar. Sunulduğu anda çökmüştü. Sayın Bakan sunmadı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı sundu ama daha bütçeyi meclise sundukları anda çökmüştü. Bütçenin, bu yılın bütçesinin dolar kuru varsayımı dokuz lira yirmi yedi kuruştu arkadaşlar, unutmayın. Bu yılda ortalama dolar kuru dokuz lira yirmi yedi kuruş olacaktı. Enflasyon varsayımı neydi biliyor musunuz? Ne öngörü ama? Yüzde dokuz virgül sekizdi enflasyon öngörüsü. Daha biz bütçeyi görüşürken arkadaşlar dolar on liraya on iki liraya geçmişti. Enflasyon patlamaya başlamıştı. Şimdi bu iktidar bu bütçeyi çökertmiş. Gelmiş bizden bir trilyon arkadaşlar seksen üç milyarlık bir bütçe daha istiyor ve herhangi bir hesap vermiyor. Bakın burası hesap verme yeri değerli arkadaşlar. Peki bu hesap nasıl verilecek arkadaşlar? Eğer ki ortada bir ek bütçe değil de ikinci bir bütçe varsa bu hesap nasıl verilmeli? Yeni bir bütçe görüşmesiyle verilmelidir. Tüm bakanlar gelip niye öğretmen atamadıklarını, niye kredi yurtları kurumları borçlu gençleri sürüm sürüm sürdürdüklerini, Tarım Bakanı niye çiftçinin tarlaya gübre atamadığını hesabını vermeliydi. Bu hesap verildi mi? Hayır, verilmedi. Ve ek bütçede arkadaşlar siz zannediyorsunuz ki bazılarınız bakmamıştır. Bütün kalemler aynı oranda arttı zannediyorsunuz değil mi? Yüzde kırk oranında arttı zannediyorsunuz bütün kalemler. Hayır, öyle değil arkadaşlar. Lütfen inceleyin. Bütün milletvekili arkadaşlarıma çağrıdır. Kimi kalemler yüzde bin artmış, on kat. Kimi kalemler yüzde on artmış. Bir kaleme bakıyorsun yüzde yirmi, bir kaleme bakıyorsun yüzde yedi yüz artmış. Bu ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? Bütçe hakkının gaspı demektir. Şimdi bütün kalemler aynı oranda artsa hadi bir kurtarır tarafı olabilir. Ya biz aynı tercihlere devam ediyoruz. Meclisin iradesi zaten bu yöndeydi. Meclis böyle irade göstermişti. Biz aynı oranda artış yapıyoruz diyebilirsiniz. Ama tüm bütçenin tüm kalemlerini ayrı oranlarda artırıyorsanız bu artık ek bir bütçe değildir. Yeni bir bütçedir değerli arkadaşlar. Bakın bu bütçede mesela güvenlikçi harcamaları arkadaşlar, Savunma Bakanlığı'nın bütçesine bakın, yüzde yüzden fazla artış var.
Ama tarım bütçesinde gübre fiyatları yüzde üç yüz artmış. Vicdansız bakanlar, vicdansız iktidar diyor ki ben tarım desteklerini yüzde elli artırıyorum diyor. Niye böyle tartışmamız lazım değil mi? Şunu demeliyiz, gıda güvencesi sıkıntısı var. Ukrayna-Rusya savaşı var. Buğdaya, arpaya ihtiyacımız var. Ve bu anlamda çiftçiye daha fazla destek vermemiz gerekir. Değil mi arkadaşlar? Bunu tartışmamız gerekir. Yani savaşa değil, silaha değil, daha fazla çiftçiye destek vermemiz gerekir diye tartışmamız gerekir değil mi? Bu tartışmayı yapıyor muyuz arkadaşlar? Hayır, yapamıyoruz. Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız burada. Dedik ki bunu bir bütçe olarak görüşelim. Gerek yok. Bir kanun gibi görüşeceğiz dediler. Allah Allah. İyi de tercihler değişmiş. E peki kanun gibi görüşüyorsanız sivil toplum kuruluşları, sendikalar, meslek örgütleri gelsin dedik. Yok yok biz bütçe gibi görüşüyoruz diyorlar. Deve midir, kuş mudur belli değil. Sivil toplum kuruluşları gelemedi. İşçi, çiftçi, memur, kamu emekçisinin temsilcileri gelemedi. Ve biz bütçeyi Plan Bütçe Komisyonu'nda bir günde geçirdik. Değerli arkadaşlar, açıkça söylüyorum. Bu meclisin bütçe hakkının gaspıdır. Bu meclis buna yol verecek mi, vermeyecek mi? Bugün buna karar verecek. Ve bu yol olur arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? yetmiş beş gün, yarın olur ya Allah korusun, başka bir iktidar gelir. yetmiş beş gün bütçeyi görüşürsünüz, siz muhalefette olacaksınız o zaman. Eleştirinizi yaparsınız. Ondan sonra üç ay sonra o iktidar şu kadarcık bir kağıtla bütün bütçe tercihlerini değiştirir. Bir günde bütçeyi değiştirir alimallah. Bunu kabul etmeyin değerli arkadaşlar. Bu doğru bir tercih değil. Bakın Sayın Bakan da burada. Şimdi Sayın Bakan hep patronlarla görüşüyor. Patronları seviyor. Açıkça söyleyeyim. Peki ben kendisine soruyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı bir Türkiye, Türkiye'yi bir şirket gibi yönetmek istiyorum demişti değil mi? İçinizde şirket yönetenler var. Bir şirketinizin C E O'su ya da genel müdürü size yılbaşında bir bütçe getirip o bütçeyi altı ayda çökertirse yıllık bütçeyi siz ne yaparsınız arkadaşlar? Hesap sorarsınız değil mi? Ya niye çökerttin bu bütçeyi arkadaş dersiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, işte bu durum bu kadar önemli. Biz de milletin vekilleri olarak hesap sormalıyız. Hatta ve hatta ben size söyleyeyim, Sayın Bakan burada öz eleştiri yapmadı. Ben Sayın Bakan'ın yerinde olsam özür diler ve istifa ederdim. Ya öz eleştiri yapıp milletin vekiline ikna etmesi gerekirdi ya da özür dileyip istifa etmesi gerekirdi. Ya da milletin vekilleri eğer yetkimiz olsaydı gensoru yetkisi, bu bakanı görevden almamız gerekirdi. Niye biliyor musunuz? Plan Bütçe Komisyonu'nda da öz eleştiri yapmadı. Ya dedi ki enflasyon geçici arkadaş dedi.
Ya sorduk, neye göre geçici diyorsun Sayın Bakan? Aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemek sözün meclisten dışarı ahmakların işidir. Biz ne dedik? Faiz sebep, enflasyon sonuç dediniz. Enflasyon yüzde on beşteydi, yetmiş beşe çıktı resmi. Siz aynı şeyleri yapacağım diyorsunuz. Aynı bütçe tercihlerini kullanacağım diyorsunuz. Sonuç olarak enflasyon düşecek diyorsunuz, değil mi? Bir hata yapılmışsa hatadan dönmek de erdemdir. Siz bu hatadan vazgeçmeden aynı yolda devam edeceğim diyorsunuz. Enflasyonda düşecek diyorsunuz değerli arkadaşlar. Bütçenin ne makro varsayımları, yani dolar, enflasyon, bütün varsayımları değişmemiştir. Ve bu açıdan ikinci bütçede çökmeye mahkumdur. İkinci sebep de arkadaşlar, bütçenin tercihleri de değişmemiştir. Yani saraylara, bakın saraylara diyorum, saray bütçesi değişmemiş, şatafat bütçesi değişmemiş. Şimdi neyi tartışıyoruz? Cumhurbaşkanı yüz bin mi alacak, yüz kırk bin lira mı alacak? Elbette önemlidir, sembolik bir önemi vardır. Yurttaşlar sürünürken, yani asgari ücretle dört bin iki yüz elli lira alırken bir cumhurbaşkanı yüz kırk bir bin lira almaz. Vicdansızlıktır bu. otuz beş tane asgari ücretlinin maaşını almaz. Der ki asgari ücret on bin olsun, on beş bin olursa benim de yüz bin lira almaya belki hakkım olur der. Ama dört bin lira da bırakarak bir cumhurbaşkanı yüz kırk bin lira almaz. Ama biz buna takılmayalım arkadaşlar. Mesele bu değil. Mesele ne biliyor musunuz? Mesele Cumhurbaşkanı'nın on üç tane uçağı var. Bu bütçede bundan vazgeçiyor mu Sayın Cumhurbaşkanı? Hayır, vazgeçmiyor.